Merhabalar. Bedava doğalgazımız ve köklenmiş kombilerimizle görmüş olduğunuz üzere bu hafta karşınızdayız. Geçen hafta programımızı kapatırken deprem ülkesi olduğumuzdan bahsetmiştik. Ve bu hafta yepyeni bir haberle haftaya başladık. Adana'da depremden zarar gören bir binanın inşaatındaki kolonlarda tencere çıktı. Ne diyorduk? Tencere, tava, bunlar hep aynı hava. Ha anlat, ha anlat. Olan bizim canımız oldu. Diyanet İşleri Başkanı dua ederken arkasından gülen Cumhurbaşkanı danışmanı. Gülme hakkı da sadece seçkinlerde anlayacağınız. Biri size siyasal İslam nedir diye sorsa çat diye cevap niyetinde gösterebileceğiniz bir video çekmiş abimiz sağ olsun.
İsrail'in politikalarını kınıyorum ve bundan sonra ismini anmıyorum bakın. Siyah gazozu boykot ediyorum. Kahrolsun İsrail. Kestiniz mi? Tamam. Ulan 50 lira para vermişim. Topraklarını satarken düşünecekler idi. Yahudilere.
Zira bu bir kişi değildir, bir fikirdir. Bu kola videosunun altında bir sıvıdan fazlası yatıyor. Bu kola videosunun altında bir fikir var Bay Netanyahu ve kola şişesine kurşun işlemez. Biraz da hayattaki tüm şansını Batman uçağı yerine Amsterdam uçağına binerek ve bunu fark ettikten sonra geri dönüp inerek ziyan eden ondan fazla yolcuya selam göndererek devam edelim. Hayır yani düşünsenize, ülkenin büyük bir çoğunluğunun binebilmek için can attığı bir uçağa şansınız yaver gidiyor ve yanlışlıkla biniyorsunuz. Ama şansın farkında olmadığınız için böyle bir avantajın farkına bile varamıyorsunuz. Yani şans meselesi gündelik yaşamınızdan o kadar çıkmış ki ne kadar şanslı olduğunuzun farkına bile varamıyorsunuz. 2023 seçimlerinin muhalefet tarafından kaybedilmesinin ana nedenlerinden biri de bildiğiniz gibi İyiparti. Ve yeni seçim, yani yerel seçimler yaklaşırken şöyle demişler. Milletimize bir yol sunacağız. Tabii yol demişken muhtemelen asfalttan ya da betondan bahsetmiyorlardır. Daha fazla yememize imkan vermezseniz daha fazla yiyebileceğimiz kapılara yol yaparız.
Birçok kentte öğrenci yurtlarında yaşananlar ortadayken ülke gündeminden hızlıca kaybolan bir haberi sizinle paylaşalım. Burak Başer yurt ücretini geç ödediği için ya da bir müddet belki ödeyemediği için yurttan atılıyor. Atıldığı yurdun önünde oturma eylemi yaptığı için 11 aydır cezaevinde. Ve Burak Başer diyor ki eğitimim engelleniyor. Beni duyan yok mu? Halbuki Burak kardeşimiz de ülkedeki siyasetçiler gibi bakabilirdi duruma. Hem barınma imkanı sağlıyor devletimiz hem de önümüzdeki yıllarda sana toplu bir biçimde burs verecek kardeşim. Denizli'de bir ilkokul öğrencisi sınıf başkanı seçilirsem okula DJ getireceğim diye vaatte bulunmuş ve sınıf başkanı seçilir seçilmez okula DJ getirmiş ve arkadaşlarına bir DJ konseri armağan etmiş. Seçim vaatlerini yerine getirebilecek yeni nesil siyasetçilerimize de buradan şimdiden selam olsun. Hasan Zirek'in Nazdar Nazdar şarkısının Yesmar Yesmar olmadığı ortaya çıkınca Hasan Zirek farisi ilan edilmiş. O da bir şey mi? Ülkede adında Kürt geçtiği için bir böreğe bile tahammül edilmiyor. Kürt böreğinden rahatsızsanız şöyle bir şey yapabilirdik mesela. TÜRKİYE kökenli Bingöl asıllı Kürt böreği. Bu da Alternatif Link'in 11 Meridyen'in size yeni isim önerisi olsun. Böreğe bile tahammül edemeyen bir toplum sanatçıya nasıl tahammül etsin? Bakınız Pervin Çakar örneği. Muhtemelen Avrupalı, Asyalı, Afrikalı, Amerikalı, Okyanusyalı, Avustralyalı, Antarktikalı, Sibiryalı, oralı, buralı, nereli olursa olsun bir sanatçı, bir opera sanatçısı ülkede konser verseydi ve herhangi bir siyasi parti lideri o konseri dinlemeye gitseydi, konserden sonra sanatçıyı tebrik etmek için önünde eğilseydi, ülkenin en medeni siyasetçisi olacaktı. Her yer dahil ve herkes, Kürtler hariç. Mevzu Kürtlere gelince ülkedeki hemen herkesin 3 aşağı 5 yukarı benzer düşüncelere sahip olduğunu ne yazık ki görebiliyorsunuz. Tekleştirici, kendisi dışındakileri ötekileştirici bir andı Türkiye İşçi Partisi'nin sözcüsü savunabiliyor. Ya da o ant kaldırıldığı için onu kaldıranları eleştirebiliyor. Bir işi kimin yaptığı o işin doğru veya yanlış olduğunu göstermez. Bir işin kendisi doğru ya da yanlış olduğunu gösterir. Biz kişilere değil ne olduğuna bakalım. Kendi kodlarından arınamamış insanlar kimlere ne vaat edebilir ki?
Bir öğretmen sınıfta Kürt çocuklarını bir metinle kendi dillerinden, kendi kimliklerinden nasıl uzaklaştırabilirimin hesabını yapmış ve bunun videosunu çekip çok yüksek ihtimalle kendi döndüğü yere, kendi doğduğu yere gittiğinde gururla gösterebileceği bir asimilasyon videosu çekmiş. Bunları eleştirebilirsiniz ama artık eleştirmek yetmiyor bunları. Ya bunlara hiç olmamış gibi gülüp geçeceğiz ya da eleştirmek yerine bunu değiştirmek için elimizi taşın altına koyacağız. Taş demişken Uğur Kaymaz'ı hatırlayanınız vardır elbet. 12 yaşındayken 13 kurşunla babasıyla birlikte öldürülen Uğur Kaymaz. Her birkaç yılda olduğu gibi bu yılda Uğur Kaymaz ve babasının mezarları, mezar taşları kimliği belirli ya da belirsiz kişi veya kişilerce tahrip edilmiş. Sahi ne diyordu şair? Mezar taşlarıyla barışılır mı hiç? O zaman biz de soralım. Sahi barışılsa bile barışılabilecek bir mezar taşı bırakıldı mı hiç? Alternatif Link'ten bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar buluşuncaya kadar hoşça kalın.